Merhaba değerli aboneler. Sizler için bilgi dolu eşsiz bir video ile karşınızdayız. Bu tarz içeriklerin devamı için beğeni atarak kanala abone olursanız memnun oluruz. Berk Cankat, bugün Türk dizi sektörünün en başarılı ve en karizmatik erkek oyuncularının belki de en iyisi. Peki bu başarının arkasında yatan sır nedir? Berk Bey nasıl oldu da bir anda zirveye yükselme başarısı gösterdi? Yakışıklı oyuncu 9 Mayıs 1984 yılında Ankara'da dünyaya gözlerini açmıştır. Anne ve babası aslen Çerkez kökenlidir. Berk Cankat'ın boyu 185 cm, çekisi ise 76 kilogramdır. Başarılı oyuncu Bilkent Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Grafik Tasarım bölümünden mezun olmuştur. İstanbul'a geldikten sonra oyuncu olmaya karar verdi. Akademi 35,5 Sanat Evi'nde oyunculuk eğitimi aldı ve artık profesyonel olarak tiyatro hayatına başladı. 4 yıl boyunca tiyatro oyunlarında önemli roller üstlenmiştir. Kariyerine ilk kez model olarak adım atan genç yetenek, ilk profesyonel oyunculuk deneyimini 2013 yılında Sana Bir Sır Vereceğim dizisiyle yaşadı. 2014 yılında Medcezir dizisine konuk oyuncu olarak katıldı ve dizide Cem karakterine hayat verdi. Son olarak Yıldızlar Şahidim dizisinde başrol oyuncusu olarak Özge Gürel ile partner oldu. Kendisi gibi oyuncu olan Sinem Ünsal ile mutlu bir ilişkisi bulunmaktadır. Berk Cankat çok önemli bir itirafta bulunarak daha lise yıllarından onun yakın çevresi Türkiye'nin usta oyuncusu Mehmet Akif Alakurt'a benzettiğini ve hatta abi kardeş diye benzetme yaptıklarının da oldukça fazla olduğunu bildirdi. Berk Cankat bu benzerliğin işine de olumlu ölçüde yaradığını ve kendisinin de çabasıyla bugün neredeyse Mehmet Akif Alakurt gibi Türk dizi sektöründe yer edindiğinin altını çizdi. Bu sezon Gözyaşı Kraliçesi dizisi ile anlaşan karizmatik oyuncu, Ercan karakterine hayat verecek. Peki sizce Berk Cankat usta oyuncu Mehmet Akif Alakurt'a benzediği için mi başarılı oldu? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.